Bu aralar hiç düşünmüyorum seni ve yazmıyorum bu aralar. Geçim derdimi, hayat telaşımı bilmiyorum. Bir koşturmaca aklıma bile gelmiyorsun. Velhasıl düşünmüyorum bu aralar seni. Çok şükür rahatım. Keyfim de yerinde. Pencerenin önündeki menekşelerin boynunu büktü biraz. Galiba, galiba onlar özlüyorlar seni. Her sabah onlara sevgiyle seslenişini, pamuk ellerinle onları sevişini, yüzündeki kocaman tebessümle onlarla sohbet edişini. Dedim ya güzelim, menekşelerin özlüyor.